Evet arkadaşlar, banyo evin en sıkıntılı yerlerinden birisi. Yarım şekilde uygulama yaptık. Gördüğünüz üzere sağ taraf, sol taraf kireçli. Biraz sonra orada da uygulama yapacağız. Bakın yarısı kireçsiz, diğer yarısı kireçli. Şimdi aynı uygulamayı diğer tarafta da yapıyoruz. Uygulama yaptıktan sonra birkaç dakika bekleyip Scotch Brite'la sildikten sonra suyla duruluyoruz. Yüzeyde asidik ürün kalmayacak. Zarar vermesin.